You're my shade when the moon comes. You're a little firefly, and I love you.
İki başarılı oyuncu Merve Çağıran ve Toprakcan Adıgüzel'le yoğun çalışma tempoları içinde Kalp Yarası setinde buluştuk. Hande ve Yaman'a hayat veren ikiliyle hem karakterlerini hem de hikayedeki son gelişmeleri konuştuk. Merve Çağıran bir flashback sahnesinin çekiminde olduğu için uzun saçlı haliyle karşımıza çıkıyor. Hande hepimizi şaşırtan bir karakter oldu. Bu hikayenin her şeyi planlayan kişisi Azade'yken Hande entrikalarıyla onu geride bırakmayı başardı.
Hande gerçekten biraz hmm, evrildi galiba. Bir de bence daha sağlıklı bir yola girmesi gerekiyor. Yani daha mutlu olabilmesi için şu anda hata üstüne hata yapıyor hırsından dolayı. Sağlıklı düşünemiyor bence. Ee, o yüzden kesinlikle hani tedaviye devam edip bir şekilde kendini başka bir yola sokması gerekiyor.
Beklediğimden hızlı buldun cezanı Azade Hanım. Bakalım içeride bana söylediklerin için pişman olacak mısın? Ben size söyledim. O konaktan torun girmeyecek. Yoksa hepinizin kökünü kuruturum demiştim.
Sevgili Merve Çağıran, ilk röportajımızda Hande'nin çocuksu tarafını sevdiğini söylemiştin. Aradan zaman geçti. Genç kadının kötülük dozajı arttı. Merak ediyoruz. Şimdi bu konuda ne düşünüyorsun?
Vallahi <laughs> bayağı linç yiyorum galiba Hande olarak. Yani çocuk o zaman röportaj yaptığımızda daha evet şeydi, softtu. Şu an çok daha dark bir yerde. Artık çocuk çocuksu yanına şey yapamam onu. <laughs> Öyle diyemem yani pek.
Görmüyor musun? Kavga ediyorlar diyorum. Yürü gidiyoruz.
Ne yapayım? Ben ne yapayım? Yaman'ın bana aşık olduğunu bile bile gitti evlendi.
Kes sesini duyacak.
Ben ona dedim. Benden size zarar gelmez dedim. Hala kapris yapıyor. Yapmasın.
Sen ne biçim bir insansın ha? Sen ne biçim bir insansın?
Hande yüzünden izleyiciden tepki aldığını söyleyen Merve Çağıran'dan Toprakcan Adıgüzel'e dönmek istiyoruz. Ayfercilerin Hande'yi pek sevmediklerini biliyoruz. Peki Yaman'a olan bakışları nasıl?
Ayfercilerden nasıl tepkiler geliyor? Yani iyi tepkiler de geliyor. Ee, Ayşe ile böyle birlikte işte böyle bir kardeş, işte böyle bir arkadaşvari bir ilişki olmasını isteyenler de var. Ee, bir zaten bir Ayf, yani Yaman'dan dolayı böyle bir Ayşe Ferit birlikteliği olması durumu var ya. O da onları böyle bir hoşuna gidiyor galiba. Bilmiyorum ya, böyle bir seviyorlar yani Yaman'ı. Bizim Sancakzadelere borcumuz var. Ama alacağımız şeyler daha çok.
Bunu zamanla anlayacaksın. Benim kimseye özür dileyecek bir durumum da yok, kusurum da.
Yaman'ın kötü biri olduğunu söyleyemeyiz. İzleyici olarak Yaman için karışık duygular besliyoruz.
Yani izleyicinin bu kadar karışık duygulara sahip olması beni mutlu ediyor. Çünkü bu çok gerçek bir karakter olduğunu gösteriyor Yaman'ın. Aslında ben daha, daha önceki röportajlarda da söyledim. Yaman anlaşılmaya ihtiyacı olan bir çocuk. Yaşadığı şeylerden dolayı. Anlamak lazım onu. Anlamadığınız zaman direkt kötü olarak onu böyle bir kenara koyabilirsiniz ama öyle biri değil. Bir oyuncu olarak da şundan çok mutluyum. Dışarı çıktığımızda, insanlarla karşılaştığımızda çok seviyorlar Yaman'ı. Beni de böyle sevdiklerini söylüyorlar. Zordur Türkiye'de yani kötü birini, yani tırnak içinde kötü birini oynayıp yani böyle sevilmek zordur. Yani daha önceki işleri yapanlar ya da izleyenler bilir yani. O beni çok mutlu ediyor Yaman'ı sevmeleri. Eğer bir günah keçisi arıyorsan gel devam et. Hatta bir tane suratıma patlat rahatla, tamam mı? Ama bak senin kızın Hande ile bizim yaşadığımız her şey karşılıklıydı. Kimse kimsenin hayatıyla oynamadı. Adnan benden vazgeçemez Bahtiyar abi. Ne de olsa ben onun öz be öz oğluyum. Kapıdan kovsa bacadan girmesini bilirim. Hande'yle ne konuşacağım ya? Bir şey konuşmadım Hande'yle. Ne konuşacağım? Yaşandı bitti. Son faturayı da bana kestiler işte.
Gelelim Hande ve Yaman ikilisine. Hande Yaman'a karşı ne hissediyor? Gerçekten kime aşık, bunu öğrenmeyi çok istiyoruz.
Hırsları gözünü açsa bir kimi sevdiğini anlayacak da işte. <laughs> Şu an anlayabilecek bir durumda değil galiba.
Son bölümlerde Yaman'a karşı bir yakınlaşma durumu var. Bunun için ne söylersin?
Kayma şekli yine şey oldu. Hırsı yüzünden oldu. Ama belki de gerçekten seviyor. Ama hırsı yüzünden göremiyor yani.
Beni seven, ben de gerçek Hande'yi gören şu adamı Seyis'in oğlu diye hep hor gördüm ben. En başta ondan özür diliyorum.
Merve Çağıran'a Hande'nin bitmek bilmeyen hırsını da sormak istiyoruz.
Gözünü kör etmiş bazı şeyler var. Yani çok daha e, geniş bir dünyada yaşayabilir bence. E, Çok şu an açısı dar yani. Göremiyor çünkü.
Merak ediyoruz, Hande gibi gözü kara bir aşık olabilir misin?
Yani bu durumda bir aşk yaşamadım ben. Bu gözün, yani gözünü kör edecek bir aşk olarak görmüyorum burada yaşanan durumu. Daha başka faktörler girmiş işin içine. Ee, tabii ki yani yakın bulamıyorum açıkçası. Yani. <laughs> Yani şey Merve olarak böyle bir durumun içinde olmazdım.
Ferit, duyuyor musun beni? Ben bir tek seni sevdim. Ama olmadı.
Sen hiç inanmadın bana. Ben artık gidiyorum.
Gelelim bir diğer kilit soruya. Hayatını düzene sokmaya çalışan Yaman, Hande'ye olan saplantılı aşkından kurtulabilecek mi?
Yani adı üstünde saplantılı bir aşkı var. Ee, Hande'nin de saplantılı olduğu başka şeyler var. Yaman'ın da var. Yaman'ın sap, kurtulmak istediği saplantıları da var geçmişe dair. Ama işte aşk ve o içine biraz da böyle saplantı girdiği zaman onu bırakmak çok zor oluyor. Bir de sürekli beraberler, aynı yerde aynı şeyleri yaşıyorlar. Bilmiyorum yani ne olacak gerçekten ben de çok kestiremiyorum. Enteresan bir şey var, ilerleyiş var dizide. Hiç kestiremiyorum ne olacağını.
Beni düşünme, onu düşün.
Hande, nereye gideceksin? Ha? Senin bir yere gitmeyeceğini, benim de seni bırakmayacağımı ikimiz de adımız gibi biliyoruz değil mi? Otur şuraya. Zaten bir daha gelmem kapına. Bu sondu. Sen de beni bir daha arama, tamam mı?
Bu keyifli röportajlar için oyuncularımıza çok teşekkür ediyor. Son olarak Toprakcan Adıgüzel'den Kalp Yarası'nın gelecek günleri için tüyo almak istiyoruz.
Belki Yaman'ın yaptığı bazı şeyler Ayşe ile Ferit'e ucu dokunabilir şeyler olabilir. Bilmiyorum, gerçekten bilmiyorum, kestiremiyorum. Ama ben e, Ayşe ile Ferit'e çok zarar verecek bir şey olacağını düşünmüyorum Yaman'ın. Çünkü Yaman öyle bir tarafta değil, öyle bir bakışı yok yani onlara. Şey hissediyorum ya oynarken de başı, onların başı bir şeye sıkışsa belki koşar Yaman yani yardım için. Bana öyle geliyor çünkü. Bugüne kadar hiç kötülük görmedik zaten.
When the sun comes.